Merhaba Sevim Hanım. Odaya girmeden ben de sizinle görüşecektim zaten.
Kötü bir şey mi var?
Ne kadardır buradayım ben?
24 Ekim'den beri. 2 ay 9 gün.
Yüzünü unuttum anne. Kızımın da yüzünü unuttum.
Kurşunun sebep olduğu iç kanama beynin hafıza bölümüne baskı yapmış.
Ama bir kızım olduğunu hatırlıyorum.
Bir kızın olduğunu biliyorsun. Hatırlamıyorsun. İmgesi kayıp, anladın mı?
İmge?
Gözümüzün gördüğü bir nesnenin bilince yansıyan benzeri.
Benzeri?
Aynısı yok, benzeri var.
Benzeri. Bana biraz beni anlatsana. Hep bu kadar sinirli miydim?
Yumuşak başlı, kırılgan biriydin.
Selamun aleyküm.
Hiç kimseyle uğraşmazdın. Biraz farklı görünürdün ama bunu hiç mesele etmezdin.
Lan ben bunları mı giyiyordum? İyi ki vurulmuşum, aklım başıma gelmiş.
Sen benim adam vurduğumu zannediyorsun. Ben poligonda kartonlara ateş ediyorum.
Ha şöyle. Adam olmuşsun.
Eczacı hanginiz? Bizim gelinin bicikleri çatlamış.
Bir insan değişemez diyorsun yani.
Değişmek başka, değiştiğine inanmak başka bir şey.
Ucunu soktum. Sakin ol. Hepsini sokmadım. Sadece ucunu soktum. Bence insan değişemez. Aslında senin söylediğin de bu. Bir insan kendini geliştirebilir. Ama değişemez.